Merhaba arkadaşlar, bugün Blox Fruits oynayacağız. Ben bu oyunu daha önceden de oynuyordum, biliyorum. Ve bugün videosunu çekeyim dedim. Bu videoda bir sürü kasılacağım ve yeni fruitler keşfetmeye çalışacağım. Mesela şu an yeni fruit almak için kaç lira lazım? Ama levelim bile yetmiyor fruit için. Bunu başka bir hesabımdan oynadığımdan dolayı, yani başka bir hesabım, asıl hesabımdan video çekiyorum genelde. Şurada da maymunlar var. Bunları da öldüreyim. Tamam, şimdi şunu açalım. Bu arkadaşlar benim asıl adamın neresi olduğunu gösteren bir şey. Şu an kendi adama doğru uçuyorum.
Kendi adama geldim. Allah. En sevdiğim şey işte. Bazen tuş kendi kendine duruyor. Şey oluyor. Düşüyor ama. Çok sinir bozucu bir şey. Tamam, geldim. Şimdi arkadaşlar şurada soru diye bir yer var. Buradan görev alacağım. Serseri kesmek için uygun muyum? Levelim. Evet, uygun. Şu an ben serseriyi kesebilecek derecedeyim. Bunlar serseri değil. Bunlar korsan. Serseriler burada. Ben de onlarla aynı sopayı kullanıyorum. Arkadaşlar bu şu ateş olan yer var ya şura. Bu kısım benim fruitim. Malum ben fruit isimlerini pek bilmiyorum. Bazen bilgisayarın tuşları basmıyor. Bilgisayarın tuşlarında hasar var da bazen basmıyor tuşlar. Mesela Z tuşuna basmıyor. Arkadaşlar şu yanda da kullandığınız silah veya Fruit'in özelliklerinin hangi harflerle yapıldığını falan gösteriyor. Telefonda oynayanlarda da farklı. Yine böyle gözüküyor ama onlarınki biraz daha zor. Onlarınki bir tane tuşa basmanız gerekiyor. Öyle aktif oluyor. Bu arada Doors'a yeni güncelleme gelmiş. Doors'a yeni güncelleme geldiğinden dolayı onu da çekmeyi düşünüyorum.
Yine tuş basmayayım. Nefret ettiğim şey. Bu arada bu videoyu belki kuzenimle de çekebilirim. Çünkü o da Blox Fruits oynuyor ve çocuk ölümsüz. Benim 100 katım düşünün arkadaşlar. Çok güçlü bir şey var. Fruit kullanıyor. Kılıçları da çok güçlü. Her zaman bana tek atacak güçlü yani. Tek bir vuruşta beni indirir yani. Ha bu arada arkadaşlar bunun niye vuramadığını merak ediyorsanız benden güçsüz oldukları için Fruit'im beni kullanıyor. Bakın orada ateşler oluşuyor. Benim Fruit'im de ateş. Beni koruyor Fruit'im. Mesela ben onlara ateş edemeseydim böyle bir özellik var. Bu özellikle ateş edebiliyorum. Benden güçsüz olanlara. Ben onlardan güçsüzsem mesela ateş etmemi sağlıyor bu. Bunu kar adasından alınıyor. Bu bize sınırsız zıplama. Bak böyle zıplıyorsunuz. Ama bunun bir süresi var. Bitiyor. Şurada enerjiniz gidiyor. Şurada enerji. Bir de şurada hızlanma şeyiniz var. Hızlanabiliyorsunuz. Q harfine basarak hızlı adım atabiliyorsunuz. Şu uçma özelliği F harfiyle yapıyor. Ama bunun için 100 enerji harcıyor. İki tane daha kesek bitecek.
Evet, level atladım. Ve arkadaşlar burada şimdi buradan menüye giriyorsunuz. İstatiklere giriyorsunuz. Burada yükseltme şeyleri var. Bunları yükseltebiliyorsunuz. Ben mesela savunmayı yükselteyim. Silahı da yükselteyim. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atarsınız ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.